Evet. Bir somon daha geldi. Yine Fatih arkadaşımız nasipli bugün maşallah.
Evet, bugün iyi.
Bir yakından alalım. Ne haber somon? İşte bu Kuzgun Barajı'nın somon arkadaşlar. Evet. Siftah yapıldı. Biz yapamadık. Devam ediyor. Fatih'in nasibi güzel maşallah. Evet. Somon avından tekrar merhaba. Evet. Fatih arkadaşımız çok güzel bir somon tuttu. Yakından bir çekim alalım. Oynama. Ala mı somon mu kardeş bu?
Ala olması lazım ya.
Ala. Evet. Kadir arkadaşımız da bir somon yakaladı.
Gördün mü abi?
Maşallah maşallah.
Oltanın ucuna basma lan. İyi somon.
Bakayım yakından bir. Evet. Arkadaşlar bugün nasibimiz maşallah iyi gidiyor. Allah daha iyi etsin. Sende bir şey var mı Fatih?
Yok.
Geliyor diye.
Şu an bir şey yok. İnşallah gelecek.
Gelecek gelecek. Dur. Bir yakın çekimde tuttuğumuz balıklara bakalım arkadaşlar. Yakın çekim. Kayseri'deki arkadaşlar baksın yani görsün. Kışında gelmiyormuş. Aman aman aman. Ulan kaçıracağım şimdi.
Lan mübarek tabii. Önce sepeti çıkartsana lan.
Hı. Maşallah. Tamam. Evet. Şimdi Kuzgun Barajı'nda balık keyfini seyrediyorsunuz. Orada bir deli arkadaşımız var. O da siftah yaptı. Evet. Bu Kuzgun Barajı'nın somon balığı oluyor arkadaşlar. Ahmet arkadaşımız tuttu. Kelebek oltayla. Biz de bir tane tuttuk ama kelebek değil. Arkadaşlar tuttuğunuz zaman söyleyin ha.
Tamam.
Kadir geliyor mu? Evet, Kuzgun Barajı'ndan bir görüntü. Bunu YouTube'ya koyalım da yayınlansın. Maşallah. Evet, şimdi Kuzgun Barajı'nda balık keyfini seyrediyorsunuz. Orada bir deli arkadaşımız var. O da siftah yaptı. Evet. Bu Kuzgun Barajı'nın somon balığı oluyor arkadaşlar. Ahmet arkadaşımız tuttu. Kelebek oltayla. Biz de bir tane tuttuk ama kelebek değil. Arkadaşlar tuttuğunuz zaman söyleyin ha.
Tamam.
Kadir geliyor mu? Evet, Kuzgun Barajı'ndan bir görüntü.